Selam arkadaşlar. Efe Erva'nın gözüne vurdu. Gözü kanlandı. O yüzden göz doktoruna geldik şimdi.
Buram olduğu zaman Efe sopayla burama vurmuştu. Gözüme çıkarmaya çalışıyordu.
Evet, hadi git bakalım.
Ama
Hadi git. Ben seni bekliyorum zaten. İleri gidiyoruz. Hayır. Sağ tarafta. Yaramazlık. Peşinde Erva. Erva oruçlusun bak, yorulursun.
Arkadaşlar ben oruçluyum.
Evet.
Oruç tutuyorum her zaman.
Tekne orucu tutuyor kızım.
Tekne orucu tutuyorum.
Hadi geç. Anneciğim hadi.
Şuradan mantarlar vardı. Mantarların üstünden.
Hadi anneciğim geçelim hadi, saatimiz geldi hadi. Tamam, sağ tarafa gireceksin şimdi.
Hangisi?
Sağ taraf neresi? Hadi. Gel, daha gitme gel. Hadi anneciğim. Geçsene şuraya kızım. Geç. Bir bekle Erva, bekle. Hadi üst kattaymış, çık bakalım. Yavaş. Bakalım Erva'nın gözünde kötü bir şey çıkacak mı? Ben sanmıyorum. Hafif bir kanlanması var zaten. Keyfi de yerinde olduğuna göre. Erva şimdi şuradan bir okuyalım bakalım doktor beyin yeri neresiymiş. Bekle, soracağız. Ama bu taraf olabilir. Geç bakalım hadi. Sağa döneceğiz. Sağ nerede? Evet. Bekle. Hadi yürü yürü. Erva sağa dön. Geldik. Bakalım hangisiymiş. Gel. Bekle. Erva gel gel. Şu sondaki odadır galiba. Tamam yürü hadi. Hasta kabule.
Atlarken de
Tamam. Hadi hasta kabule gidiyoruz şimdi. Doktor tanış olduğu için rica ettik. Bize şu an sıra aldırıyor. Hadi geç. Erva'cığım hadi anneciğim. Hızlı hızlı hızlı. Doktor gitmeden. Gel gel sola. Geç. Ablası pardon. Gel kızım nereye? Gelsene.
Erva yerinde duramıyor. Karşıya, direkt karşıya. Karşıya. Yürü yürü hadi hızlı. Erva şimdi burada durduralım mı artık videoyu, ister misin?
Hayır.
Tamam o zaman biraz daha git. Hadi.
Dışarıda mantarların üstünden atlarken de yap.
Tamam onu da yapacağız. Tamam hadi. Ama hızlı gitmen gerekiyor hadi.
Video çek.
Evet arkadaşlar, Erva ile video çekmek istiyor.
Arkadaşlar gözüme kaşıyamıyorum çünkü acıyor.
Evet.
Bastıramıyorum.
Şimdi gözünü ölçtüreceğiz, tamam mı? Önce bir sıramızı alalım. Hadi devam edeceğiz. Erva biz buraya bayağıdır gelmedik. Bayağı değişmiş burası değil mi?
Evet, biz buraya bayağıdır gelmemiştik. Değişmiş. Üst kat bile var.
Üst kat bile var. Evet, üst katı zaten vardı. Çok uzaktan konuşunca biz seni duymuyoruz. Evet. Şimdi buradan sıra alacağız. Ondan sonra göz ölçümünü yaptırıp doktorun yanına geçeceğiz.
Arkadaşlar şimdi
Göz ölçümüne gidiyoruz.
gözün
Hadi koş, doktor bizi bekliyor ama böyle sen çok yavaşsın çok. Hadi çok yavaşsın çabuk. Erva nereye nereye? Şimdi bekle. Erva şu.
Şimdi buraya gelmiştik babamla.
Evet dur, 2 numaradan şimdi ölçüm yaptıracağım.
Çok korkuyorum.
Hayır, daha önce de yaptırmışsın. Şimdi burada göz ölçümü yapacağız.
Ama
Çekemeyebilirim oralardan. Annem sıra almamız gerekiyormuş. Dur sıra alalım. Erva düştü. 135. Şimdi bu amcadan sonra sıra sende, tamam mı?
kayıyorum arkadaşlar şu an.
Kayıyor musun?
Paten alsana anne bana büyüyünce.
Patenim var ya dükkanda.
O zaman büyüyünce paten süreceğim.
Yol ver abiye. Şimdi dur göz ölçümünü yaptıralım. Arkadaşlar Erva beklemekten sıkılmış hastanede şu an. Deliriyor. Şaşkın kız buraya gel.
Benim doktorum nerede benim?
Gel buraya, gel buraya. <clears throat>
Anne ben oturacağım.
Erva şimdi bu abi kalkınca seni çağıracaklar sanırım sıra. Bak çağırdılar. Hadi geç bakalım. Hadi geç bakalım. Koş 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 abi hadi.
Gel.
Ben de mi geleyim? Tamam, videoyu durduralım. Evet arkadaşlar, şimdi göz ölçümünü yaptırdık.
Göz damlası aldık.
Gözünü muayene etti doktor.
Gözüme aşkım sabah buraya bir damla yapacakmışız.
Evet, sabah ve akşam damla damlatacağız. 2 güne geçer, bir şey yok dedi. Hafif zedelenmiş dedi. Hadi şimdi hastaneden çıkıyoruz. Nereye gidiyoruz? Çarşıya. Hadi bakalım.
Gezeceğiz.
Hadi hadi çabuk, baban gelmeden gidelim de gezelim birazcık. Şu ayak yerlerine basmaya çalışıyor. Erva, sola dönmen gerekiyor. Sol nerede? Sol tarafın neresi? Hayır, orası sağ taraf. Yürü. Şu tarafa gidiyorsun. Koş. Merdivenlerden inelim mi? Asansöre mi binelim? Bence merdivenlerden inelim. Bir kat.
Böyle binelim.
Çok sıra var. Bak koliler var. Gerek yok bence. Hadi. Merdivenlere. Hadi kız. Hadi kız. Yavaşça dikkat et.
Arkamdan geliyor musun?
Geliyorum anne ben. Erva tamamıyla bugün video çekilmek istiyor. Bakalım. Erva dikkat et. Amca geçiyor. Dikkat et.
Burada rengarenk var değil mi anne?
Evet.
Orada kırmızı var vardı. Burada rengarenk.
Evet.
Ben
Hastaneden çıkınca montunu giyiyorsun. Hadi çıkış neresi? Çıkış karşısı, hadi kızım. Gel. Hadi Ervoş, hadi hadi. Baban gelmeden gitmemiz lazım. Hadi. Tamam, geç kızım karşıya. Evet, şimdi de mantarların üzerinden atlayacakmış. Hadi bakalım. Hadi gidelim de baban gelmeden dolmuşla çarşıya geçelim. Baban gelirse bizi çarşıya götürmez Erva. Hemen arabaya bindirir, teyzenlere götürür. Hadi bakalım. Ay düşeceksin, düşeceksin.
Beyaz, yeşil, beyaz.
Beyaz, yeşil, sapsarı olmuş. Böyle.
Ay. <laughs> Bence gel, çöpün yanındakine gitme daha. Gidecek misin?
Bu daha video bitmez.
Çöp o. Hadi aşağı dolmuşsun oraya. Hadi.
Aşağı mı?
Evet, aşağı gidiyoruz.
Anne burada telefon bir şey olabilir. O yüzden bitirelim videoyu.
Ne olabilir?
Telefon kırılabilir.
Neden kırılsın? <laughs>
Evet arkadaşlar.
Hadi gel, dolmuşa gidiyoruz şimdi. Tut elimi.
Dolmuşa gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi biz hastaneden çıkıp çarşıya doğru gidiyoruz. Hadi EYVAH. Videoyu beğenip
Abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın. Hoşçakalın.
hoşçakalın.